Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sharp klima resetleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle yapacağınız işlem Sharp klimayı kapatıp fişini çekmektir. Eğer fişini çekme gibi bir opsiyonunuz bulunmuyorsa şalterden kapatıp bir süre kadar bekleyebilirsiniz. Ardından birkaç dakika bekleyin ve tekrar fiş takarak klimayı açıyorsunuz. Bu basit resetleme işlemi varsa bir hata mesajı sorun düzeltebilir. Bu klimanızı resetlemeniz için diğer yöntem de reset butonunu bulmaktır. Reset butonu varsa buna basıp yine Sharp klimanızın resetlenmesini sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz Sharp klimada üreten çok büyük köklü bir firma. Klimanız varsa bazen fabrikalarına döndürmek isteyebiliyorsunuz. Bunun için ise ekrandaki adımlar sizlere yardımcı olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.